Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir rivayete göre Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh şöyle diyor. Eyyühen nas innekum takraune hâzihil âye. Siz şu ayeti okuyorsunuz. Ya, ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum la yadurrukum men dalle izehtedeytum. Ey iman edenler, siz kendinize bakınız. Eğer siz hidayetteyseniz sapkınların sapkınlığı size zarar vermez. Bu ayeti Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki siz yanlış anlıyorsunuz. Çünkü bu ayet sizin anladığınız şekilde değil. Ben Allah Resulü'nden duydum ki insanlar bir zalimi görüp, bir münker işi yapanı görüp de onun elinden tutup engellemez iseler Allah Teala yuşiku en yaummehumullahu bi'ikabin min indi. Allah Teala bütün herkesi kuşatan bir azapla onları azaplandırır. Sadece günahı yapana günah, zulmü yapana zulüm zarar vermez. Onu engellemeyene de o azap tamamen kuşatır diyor. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den bunu aktarıyor.